Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Sayın Serkan Yıldız, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Şimdi motor kullanımı ve motorlu taşıtlar daha çok böyle hobinin yanı sıra profesyonellerin de tercihi olan bir alan.
Evet.
Siz bu alana nasıl girdiniz? Aile olarak bu sektörü ticari olarak nasıl sürdürdünüz?
Yani şimdi şöyle söylemek gerekirse aslında bir baba mesleğim.
Hı hı.
45 yıllık bir tecrübeye sahip.
Hı hı.
Babamdan gelen bir meslek.
Hı hı.
Aynı şekilde abim yine yetkili servisimizde motor konusunda gerçekten usta olan insanlarla aslında çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İki kuşaktır devam ediyorsunuz.
Evet, tabii ki devam ediyoruz.
Mağaza olarak neredeyiz? Hı hı.
Burası yeni bir mağaza.
Hı hı.
Aslında dekorasyonlarını değiştirerek biz de yeniliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fabrika satış mağazamızla ürün çeşitliliğini artırıyoruz.
Hı hı.
İnsanlara taşıt anlamında, kara taşıtı anlamında aslında yenilik sunuyoruz diyebiliriz.
Ne çeşitler var motor olarak elinizde, motosiklet olarak?
Motosiklette genelde insanların en çok tercih ettiği skuterla başlayalım.
Hı hı.
Hani asfalt üzerinde daha pratik kullanışlı olduğu için, her insana hitap ettiği için skuter serisiyle başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yine tarz çeşitleri isterseniz chopper olabilir, naked tarzı olabilir, racing tarzı olabilir. Bu tarz motor çeşitlerimiz de mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hem hobi olarak almak isteyen hem de profesyonel olarak kullananları herkese yönelik var.
Tabii. Evet. Evet.
Peki o seçimini neye göre yapıyorlar? Motor alırken ya da nelere dikkat etmeliler? Siz ne öneriyorsunuz?
Yani ilk kullanıcıysa şayet tabii yaşın da bir önemi var.
Hı hı.
Şimdi gençler genelde vitesli motoru daha çok tercih eder.
Tercih ediyorlar, evet.
Şimdi görüntü, ses, egzoz sesi, tarzı bunlar tabii öncelik.
Hı hı. Adrenalin sevenler.
Tabii ama yeni başlayan insanlar için genelde 125 cc ile başlamasını öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İlginiz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hem bu güzel sunum için hem misafirperverliğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.